Galatasaray'dan dev transfer, Ederson geliyor. Galatasaray'da dev transfer için geri sayım başladı. Fernando Muslera'nın ayrılığı sonrası kaleci arayışlarını hızlandıran Sarı Kırmızılılar, dünya futbolunun en önemli kalecilerinden birini kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Manchester City'nin Brezilyalı file bekçisi Ederson'la hemen hemen tüm konularda anlaşmaya varıldı. otuz bir yaşındaki yıldız kaleci, sarı kırmızılı formayı giymesi halinde yıllık yedi milyon euro kazanacak. Taraflar arasındaki son pürüzlerin de kısa süre içinde giderilmesi bekleniyor. Galatasaray cephesi şu an Manchester City ile bonservis pazarlıklarını sürdürüyor. Gündemde yaklaşık on milyon euroluk bir bonservis bedeli var. Ancak Başkan Dursun Özbek bu transferi daha düşük maliyetle bitirmek için temaslarını sürdürüyor. Bu transfer gerçekleşirse Galatasaray bu sezon Leroy Sané ve Victor Osimhen'in ardından kadrosuna üçüncü dünya yıldızını katmış olacak. Cim Bom, Şampiyonlar Ligi etiketine yakışır bir kadroyla yeni sezona girmeye hazırlanıyor. Ederson transferinde artık son virajdayız mesajı camiada büyük heyecan yarattı. Sizce Ederson Galatasaray kalesini nasıl değiştirecek? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.